İn lan aşağı. İn. Gevşek. Adam nasıl tonlaya düşürülür göstereceğim sana. Gel. Gel gel.
Abi ne oluyor abi? Abi, abi diyorum ne oluyor? Ne oluyor abi?
Bak şimdi sana ne göstereceğim bak.
Aa, ne yapıyorsun abi? Abi ne olur yapma, gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim yapma abi. Abi gözünü seveyim yapma.
Konuşma lan.
Yapma abi.
Lan oğlum sus. Bak. Bu senin hayatında gördüğün son manzara olacak ha. Anladın mı? Ha? Kesildi sesin. Bana bak. Şişt. Bana bak.
O çantanın içinde borcun iki misli para var. Bir tarafın uçurum, bir tarafın yol. Dikkatli yürü.
Abi elin ayağını öpeyim abi. Allah'ına kurban. Bırak gideyim abi.
Düşersen Allah taksiratını affetsin. Yok. Eğer yürür gidersen torunlarını anlatacak bir hikayen olur. Ama sakın, sakın bir daha bir babaya çocuklarının önünde el kaldırmayacaksın.
Çocuk olunca. Değil mi abi? Aynı senin hikaye.
Hikaye hep aynı Cevdet.
Yok yani işte abi. Babası vuruluyor diye.
El kadar çocukların önünde
Öyle abi öyle. Hayat dediğin zalim vallahi. Adaleti yok.
var. Hayat adil Cevdet. Hayat herkesi bir yerinden vuruyor. Herkes yaralı. Ha sen bir ömür boyu şikayet mi edeceksin? Yoksa sen bütün bu yaraya rağmen bir yol mu çizeceksin kendine? Bizi ayıran bu.
Hayat değil.
Buyur abi.